Size yirmi beş yıldır hiç aksatmadığım iki tane duamı söyleyeceğim. Muhammed Aleyhisselam'dan öğrendiğimden itibaren on beş yaşında okudum ben bu hadis-i şerifleri. O dönemden beri her sabah namazından sonra bu iki duayı muhakkak yaparım. yetmiş bin melekten her gün dua alırım. Şimdi size bu hadis-i şerifleri nakledeceğim. Sizden de her sabah namazından sonra bu ikisini yapması, yapma, yapmanızı rica edeceğim. Ki hayatınızdaki rahatlamayı, hayatınızdaki genişliği, karşılaştığınız zorluklar ne nispette olursa olsun geniş gönüllü olmayı inşallah daha iyi bir öğreneceksiniz. yetmiş bin kişiden hayatın boyunca dua alamazsın Müslüman kardeşim. Bu insanlar hep bencil. Hocalarına bile dua etmiyorlar. on yıldır benden ilim öğrenen adam hocasına dua etmiyor. Önce ben diyor. İkinci arabayı almam lazım. İkinci arabayı almam lazım. yirmi yıldır esnafımı hala yazlık alamadım hocam diyor. Adamın derdine bak. Ben bakıyorum her gün kaç kişi namaza başlatabilirim. Bu adamın derdi yazlık almak. yirmi yıldır esnafım yazlık alamadım diyor. Dert bu. Küçük bir bakış açısı. Küçük bir bakış açısı. Bu kadar dar. Geniş bakış açısıyla bakarsan ebedi hayatı düşünürsün. Sonu olmayan bir yer var. Buraya odaklan. Kendini buraya hazırla Müslüman kardeşim. yetmiş bin melekten hayır dua almak ister misin? Muhammed Aleyhisselam'ı dinleyelim. Övgüler ve selam efendim olsun. Sultanımız buyurdu. Kim sabah olduğunda üç kere Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim derse. Şimdi sabah namazını biz kılıyoruz kardeşler. Peşinden imamlarımız ne okuyor camide? Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Üç defa diyor. Peşinden Bismillahirrahmanirrahim diyor. Sonra üç tane ayet okuyor. Haşr suresi üç ayet. Halk arasında Huvallahüllezî diye bilinir. Muhammed Aleyhisselam diyor ki kim sabah namazını kıldıktan sonra üç defa kovulmuş olan şeytanın şerrinden her şeyi işiten Allah'a sığınırım dedikten sonra besmele çekip Haşr suresinin üç ayetini okursa, son üç ayetini okursa Allah ona yetmiş bin meleği akşama kadar vekil eder. Bakın sabah ezanından akşam ezanına kadar yetmiş bin meleği ona vekil eder. Bu yetmiş bin melek o kul için istiğfar eder ve dua eder. Akşama kadar yetmiş bin koruma. Cumhurbaşkanının bile on tane koruması var be. Allah sana yetmiş bin koruma vaat ediyor. Muhammed Aleyhisselam bu bilgiyi bize veriyor. Peşinden devam ediyor hadis. O kişi akşam ezanına kadar ölürse şehit olarak ölür. Yine hadis devam ediyor. Akşam ezanından sonra da aynı şeyi yaparsa sabaha kadar bu durum devam eder. yetmiş bin sabahtan akşama kadar, yetmiş bin akşamdan sabaha kadar devamlı sana dua ediyor. Senin günahlarının affolması için Allah'a istiğfar ediyor. İster misin, istemez misin? İsterim. Hadi yap. Ama namaz kılamıyorum ki. Sabah namazına kalkamıyorum ki hocam. Müslüman kardeşim, biraz iradeli ol. Biraz iradeli ol ya. Biraz utan.
İmamlarımız her sabah ve akşam bunu yapıyorlar. Osmanlı, dedemiz Osmanlı çok uyanık. Çok uyanık. Bakıyorlar ki halk arasında bu sünnet unutuluyor. Hiç kimse bu hadis-i şerifleri yaşamıyor. Biz bunu yaşatalım. Halk unutmasın, devamlı bu duaları işitsin. İmam bu sureyin bu üç ayeti her sabah ve akşam namazından sonra okusun, cemaatte faydalansın. Bu duadan herkes nasiptar olsun, nasiptar olsun diye imamlara bunu mecbur kılıyorlar. Sabah ve akşam namazlarından sonra Haşr suresinin son üç ayeti bu hadis-i şeriften dolayı okutulur. Bütün camilerimizde. Dedemiz Osmanlı'ya rahmet olsun.